Görelim.
Kaymakam uydular.
Bu dediğim türküler deldi bari ni deldi. Bu dediğim türküler deldi bari ni deldi. Verdiler yüz kırk bini, yüz kırk bin çok az geldi. Verdiler yüz kırk bini, yüz kırk bin çok az geldi.
Muhtar seneye tamam ha.
Seneye inşallah.
Bir daha gelmeyeceğim Petran'a, sade bakacağım dağlara. Bir daha gelmeyeceğim Petran'a, sade bakacağım dağlara. Oy uşağım sen ne diyorsun bu kaymakama?
Aa, güzel idi vallahi.
Yazın burada gezilmez ayağın olur çise. Yazın burada gezilmez ayağın olur çise. Ha bu köyün halini bildirseniz meclise. Ha bu köyün halini bildirseniz meclise.
Sen devam et. Meclisi karıştırma.
Kaymakam bilir misin sevdalıktan yananı?
Kaymakam Bey iki yıl önce genel sekreteri
Kaymakam bilir misin sevdalıktan yananı? Dediğim türküleri duyardın mı başkanı? Dediğim türküleri duyardın mı başkanı? Benim dualarımı Yaradan kabul eyle. Benim dualarımı Yaradan kabul eyle. Gördüm çektiklerimi bu köyün hali böyle. Gördüm çektiklerimi bu köyün hali böyle.
Daha bir hazırlanıp geleyim ya sefer.
Ha bu köyün dertleri söylemekle biter mi? Ha bu köyün dertleri söylemekle biter mi? Söyledim birkaç tane kaymakamım yeter mi? Söyledim birkaç tane kaymakamım yeter mi?
Söyleyince biter mi yerinde görmeyince? Söyleyince biter mi görünce bilmeyince? Kaymakam gelince ne diyeceğini bilmeyince? Kaymakam gelince ne bileceğini bilmeyince?
Allah'ına kurban ya. Yani pes etti. Yoksa pes mi etti?
İşini işini.
Kaymakamım bakıyorsun ben daha söylemek istemedim az önce bitirdim diye.
Ya öyle öyle pes edersin işte. Tabii tabii. <laughs>
İnsanın derdi biter mi söyle uşağım söyle. İnsanın derdi biter mi söyle uşağım söyle. Dertsiz insan nerede söyle gidelim söyle. Dertsiz insan nerede söyle gidelim söyle.
İyi vurma diyor, çamur çıkayı dize. İyi vurma diyor, çamur çıkayı dize. Biz anlattık derdimizi, hizmet etmediniz bize. Anlattık derdimizi, hizmet etmediniz bize.
Öyle ki buraya gel buraya. Bura.
Ha kaymakam Bey.
Gel.
Burası torpilli köy kaymakam bey.
Evet, tamam.
Bana da Atatürk'ü atı kaymakam bey. Oo.
Ufaklığımdan beri çok sevdalık ederdim. Ufaklığımdan beri çok sevdalık ederdim. Burası torpilli köy, torpilini görmedim. Burası torpilli köy, torpilini görmedim.
Tamam. Bura, buraları açalım. Mesai cuma günü bitiyor. Yolu açalım gidelim. Cumartesi yağarsa o Allah'ın bildiği. Atacağım bir turşu bakayım şimdi. Bak, Ha açayım.
Bak gel bakalım at abi.
Biz buraları peşimiz cuma açalım.
Bu bu kadar sevdalı ne desen, seveceksen bir tane seveceksin, seveceksen bir tane seveceksin.
Çok fazla türkü demem bu gibi sevdalıya. Çok fazla türkü demem bu gibi sevdalıya. Bunlardan daha fazla diyeceğim valiya. Bunlardan daha fazla diyeceğim valiya.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Hani bizim bizim bir şey demezsin bize. Neden bizim bizim yolu ya. Şimdi bunların yolu var ya kaymakam bey hiç açılmazdı. Bir ay kapalı görünüyor. Şimdi bunlar öyle bir alıştırdık ki. Yani kapalı köy diye bir şey yok vallahi. Şimdi ne dese haklıdır.
Bugün daha güzel tat şey yapalım.
Bravo.
Mani yapalım bugün.
İnşallah. Gel bakalım, biz mani değil, biz içimizden geleni söylüyoruz.
Tamam, çok sağ ol.
Öyle yazmıyoruz.
Ben içimden geleni anlatıyorum yani. Hepimiz dertteyiz.
Ama ama daha vurdum böyle ha.
Dertsiz baş mezarda gerek.
Diyorsun yollar sabırlıdır.
Şu anda şeyini Sinop'ta
Ha uydurdun. Ha Türkçe öyle götürdü kaymakam bey. Türkçe öyle götürdü.
Yaylanın çimeninde sevdiceğim oturdu.
Bak yani.
Yaylanın çimeninde güzel kızlar oturdu.
Bunları dedik ki
Kusuruma bakmayın, türkü öyle götürdü.
elli kişilik iki katlı.
Kusuruma bakmayın, türküm öyle götürdü.
Ah şimdi o aflet şey. Kaymakam Bey. elli liraya iki yüz elli lira apartman. Havaya otel. Bütün elektrik telefon kablolarını yer altına alalım. Teleferik yaptırayım buraya. Her şeyi yapalım buraya dedik.
Mani tutturamıyorum. Sen bu sevdalıkla fazla yaşayamazsın. Sen bu sevdalıkla fazla yaşayamazsın. Kaymakam sana ne etsin söyle ne edelim. Kaymakam söyle ne etsin, ne yapsın sana söyle.
altmış sene ömrümün otuz senesi gece. altmış sene ömrümün otuz senesi gece. on beşi ufaklıktır, on beşi de eğlence. on beşi ufaklıktır, on beşi de eğlence.
Oy uşağım, oy uşağım, en azından nasıl lan o? <laughs> En azından gülmüş, gül, gülmüş mü dedi? Ne dedi? Güldün mü dedi? Ha, bir dakika topulayım. Oy uşağım, uşağım, en azından gülmüşsün. Oy uşağım, uşağım, on beş sene gülmüşsün. Senin yerinde nice adam vardır her gün ağlayı. on beş sene her gün ağlayı. Oldu, olsa da.
Oldu da oldu, olmazsa da oldu.
Ya yeter lan.
Aman kurban.
Sağ ol kaymakamım, Allah razı olsun.
Ben buna baş edemezsem çünkü bitmiyor bunun işi.
Elime düşenleri kayır Allah'ım kayır.
Dört yüz
Elime düşenleri kayır Allah'ım kayır.
Ya biz indik bu akşam götürürüz size.
Geldi çıktı Petrana kaymakam oldu şair.
Biraz sonra
Geldi çıktı Petrana oldu kaymakam şair.
Ama yok, siz zaten kalanını benim o bıraksanız.
Sen uşağım bilmiyorsun, senin kaymakamın doğuştan şair. Oy uşağım sen bilmezsin, senin kaymakamın doğuştan şair. Bir gün gelirsen kaymakamla bak neler anlatacak sana.